Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video içeriğiyle daha karşınızdayım. Bugünkü konumuz benimle yemek yapın. Akşam yemeğimizi bugün beraber hazırlayacağız sizinle. Menüyü ben belirledim. Malzemelerimi sizinle beraber hazırlayacağım. Günün önemini de şöyle dile getireyim. Bugün bizim evliliğimizin ikinci ayı. Tabii ki her ay kutlamıyoruz ama bilen bilir, ilk aylar önemsenir yani. Birinci ay, ikinci ay vesaire önemsenir. Dün ikinci yıl dönümümüzdü, tanışma yıl dönümümüzdü. Dünü dışarıda kutladık arkadaşlarımızla beraber. O yüzden bugün böyle evde güzel bir akşam yemeği yiyelim istedim. Vloglamamın sebebi de böyle daha özenerek hazırlayacağım için sizi de dahil etmek istedim. Şimdi başlayalım. Menüde şunlar var arkadaşlar. Közde domates çorbası, lazanya. Lazanyanın yanına böyle bir patates tarifi gördüm. Mısır unlu, fırınlanmış. Onu yakıştırdım. E, tatlı olarak da böyle hazır baklava yufkasından güzel bir tatlı buldum. Yapabilirsem onu düşünüyorum. Şimdi beraber başlayalım. Ben şöyle yapacağım. İlk önce tatlıdan başlamak istiyorum. Çünkü tatlının şerbetini çekmesi vesaire biraz zaman alıyor. Lazanya zaten böyle çok soğuk yenmeyen bir şey biliyorsunuzdur. O yüzden onu böyle en son hazırlasam da olur. Hiç sorun değil. Önce tatlıyı hazırlayacağız. Sonra domates çorbasını yapacağız. Ondan sonra da lazanyamıza geçebiliriz. Şimdi tatlı malzemelerini çıkarıyorum. Evet, baklavalık yufkamı çıkardım. Biraz cevizimiz vardı. Ceviz çıkaralım. İçini cevizli yapacağız. Bu arada içine böyle e, irmikli kaymak denilen bir şey yapılıyor. İrmik ve sütten. İlk defa yapıyorum. Gerçekten hiç bilmiyorum. Şöyle yüz elli gram margarini şöyle bir sosluğuma koydum. Bunu sadece eritiyormuşuz. Şerbeti de üç su bardağı suya iki buçuk su bardağı şeker. Biz iki yapalım. Çok da şekerli olmasın. Şimdi bunu ocağa koyacağız. on beş dakika pişecekmiş. Hazır baklava yufkalarından yapılan baklavaların içine cevizin yanında böyle kremamsı bir şey olur. Buna kaymak deniyormuş ve bu kaymak yarım su bardağı irmiği iki su bardağı sütle kaynayarak yapılıyormuş. Kaynatarak yapılıyormuş daha doğrusu. Yani işte bu arada hanımlar, ben geçenlerde böyle bir gerçekten çok halsizim. Hani havalardan falan da olabilir diye düşünüyordum hep. Ama çok halsizim, çok uykusuzum. Böyle bazen canım hiçbir şey yapmak istemiyor filan. Bir doktora gitmek istedim. Doktora gittim. Doktor D vitamini anemisi olduğunu söyledi ve bir sürü ilaç verdi. Çünkü kan değerim normal insanların kan değerinin sınırından bir tık aşağıdaymış. Ben zaten lisede de bu sorunu yaşıyordum. Lisede iğne oluyordum. Daha sonra vücudum toparlamıştı ama şimdi tekrar e, aynısı olmaya başlamış.
Şu an o kadar kötü değil ama e, yediklerine dikkat etmen lazım dedi. Ve şu an bana e, bildiğiniz tüm ambalajlı ürünler yasak. Abur cubur, kola, ice tea, hazır içecek hiçbiri yok. E, beyaz un, pastanelerden alınmış hazır unlu mamuller kesinlikle yok. Galiba beş gün ya da altı gün oldu. Ben asla abur cubur yemiyorum. Asla hazır bir içecek içmiyorum. Burak evde limonata yaptı. E, o limonatayı genelde yemeklerin yanında içiyorum. Dışarıda da ayran içmeye başladım. Onun dışında şu an e, idare edebileceğim bir şey yok. Başka türlü yani alternatif olarak başka bir şey yok. Bugün birazcık böyle kuralları ihlal ediyormuşum gibi oluyor. Ama yarından itibaren tekrar hiçbir şekilde böyle aksatmadan dikkat ederek devam edeceğim. Evet kızlar, şimdi başlıyorum bakalım. İnşallah izlediğim gibi yapabilirim. Şimdi önce şu hazırladığımız yağı böyle bir baklavalık yufkaya sürüyoruz fırçamızla. İkinci katını koydum. Sonra tekrar yağ sürüyoruz. Şimdi şöyle yapıyormuşuz. Şöyle tutup, ay tabii siz yırtmayın. Şöyle tutup katlıyoruz. Şimdi şöyle birer kaşık ceviz fındık karışımından alıyorum. Şuraya bırakıyorum. Sonra biraz da şu irmikli kaymaktan koyuyoruz. Bunları koyduktan sonra sizi şöyle biraz daha yaklaştırayım ben ya. Heh, evet, şimdi eminim daha iyi görebiliyorsunuz. Ortasına bunları koyduktan sonra önce bu katı kapatıyormuşuz. İlkin günah olmaz. <laughs> Eğer olmazsa hiç üzülmeyeceğim. Sonra da bu katı. Hiç koymadığımız yerleri büzüştürüyormuşuz. Şöyle sıkıyormuşuz. Şimdi bunları böyle büzüştürdük ya. Buralardan kesiyoruz. Ters yapıp şöyle yapın. Benzedi. Bakın aslında benzetebilsem anlayacaksınız hangi tarifi yapmaya <laughs> çalıştığımı. Bilmiyorum, şu an benzedi gibi. Borcamdaki hali bu şekilde hanımlar. Gördüğünüz üzere kaç tane? on bir tane çıktı. Ama malzeme çok daha fazla kaldı yani. Hani bir on bir tane daha çıkardı açıkçası. Ben sadece böyle borcamda yapmak istedim. Yettiği kadar. Bu geriye kalan yağı diyor ki birer yemek kaşığı üzerine gelecek şekilde tatlılarınızın üzerine dökün. Evet, şimdi tezgahımı falan böyle bir sildim. Yağ falan damlamıştı ya.
Sildim, toparladım. Aa, bu arada <laughs> bakın bu havluyu ben kendim işledim. Gerçekten. Evlenmeden böyle son bir ay önce annem tutturdu. Çeyizde işte senden sana ait bir şey olmalı. İşte bu nasıl çeyiz? Çeyiz demek sadece işte hazır bir şeyler almak değil. İşte senin bir el emeğin olmalı falan filan. Sonra dedim yapayım artık bir şey yapayım ve e, o zaman hafta sonu kısıtlamaları çok fazla, çok sık oluyordu. Artık dedim bir şey yapayım. Araştırdım, yapabileceğim bu var. Ben gittim malzemelerini aldım. Hafta sonu buna verdim ve yaptım. Hatta bir tane daha yaptım ama onda isim yazmıyor. Böyle kendimce bir desen yaptım. Onu da gösteririm size. Evet, şimdi fırına attım tatlımı. Bu arada şekerimin düştüğünü hissettim. Kırmızı erik yiyorum. Artık öyle şekerim düştü, çikolata yiyeyim, aman ağzıma bir tane lokum atayım falan yok. Çünkü aldığım vitaminlerin bir işe yaraması lazım gerçekten ve kendimi bu kadar yorgun, kendimi böyle e, nasıl desem dirençsiz falan gördüğümde kendi kendime bile sinirleniyorum. Böyle işte genel olarak koşturmalı. Belki de diyorum bu tempodan dolayı böyle vücudum ister istemez dirençsizleşmiş olabilir. Çünkü bu düğün aşaması, düğün süreci o kadar yorucuydu ki gerçekten. Bu arada Burak çok fazla stresliydi. Ben stressizdim. Stressiz gözüküyordum daha doğrusu ama aslında stresliydim ama ikinizden birisinin sakin ve güler yüzlü olması lazım. O da bana aitti. Bence mental olarak da yorulmuş olabilirim. Şu an böyle bu sağlıklı beslenme süreci, işte vitaminler vesaire beni toparlayacak. Ben buna inanıyorum. Şöyle Getir'den soğan sipariş etmiştim. Soğan olmasın ama şu boy iyi. Bir tane böyle bir soğan. Şöyle dağınık mutfakta iş yapamayanlar eminim beni anlıyorsunuz. Bu arada bizim evimiz caddeye bakıyor. Bu yüzden dışarıdan çok ses geliyor olabilir. Sesleri vesaire. Ama evimizin konumundan çok memnunum. Tabii ki neresi olduğunu söylemeyeceğim ama çok memnunum. Ee, arka sokağımızda hemen A V M var. Ama bu civarda da genelde böyle iş merkezleri falan var. Ee, arka sokağımızda A V M var ve e, çok fazla market yok. Aslında biraz var böyle hani BİM, Carrefour, Migros falan hepsi yakınımızda. Ama e, böyle hani nasıl desem ben daha çok böyle Çağrı'ya falan gidiyorum. O da A V M'nin içerisinde var. O yüzden yakınlığı iyi oldu. Market olarak orayı kullanıyorum. Normalde Trendyol Market ya da Getir'den sipariş veriyorum.
Hemen tenceremizi alalım. Tenceremden aşırı derecede memnunum. Ve zaten tarzı için almıştım <laughs> aslında. Şu gold, gold rose daha doğrusu. Bu desen falan çok hoşuma gitmişti. Ama çok memnunum. Linens'in. Linens'ten aldım daha doğrusu. Evet, şimdi yağımız kızsın. Sonra kıymamızı koyabiliriz. Bu arada ben normalde havuç rendeleyip koyuyordum lazanyanın içerisine ve gerçekten çok seviyordum. Birincisi hem sipariş etmeyi unuttum. İkincisi iyi ki de unutmuşum çünkü e, şu an bir diyet listem var. Yani hani yememem gerekenler bahsetmiştim. E, havuç ve patatese de şeker oranı yüksek olduğu için e, havucu da genelde tavsiye etmiyorlar. Belki yemeğin içerisinde bir şey olmazdı ama zaten sipariş etmeyi unuttum. O yüzden çok da önemli değil şu an. Şöyle soğanımı bir kavurayım. Evet kızlar, şimdi soğanla kıymayı kattım. Biz şimdi şöyle yapalım. Lazanyayı da haşlayalım. Ee, Burak geldiğinde lazanyayı ya da çıktım yazdığında lazanyayı fırına atayım. Evet. Çünkü beşamel sos da yapacağız şimdi. Lazanya Barilla'nın lazanyası. Şimdi lazanyanın suyunu ocağa koydum. O kaynadıktan sonra lazanyamızı onun içine atacağız. Ben küçük borcamda yapacağım. Çünkü kalsın istemiyorum. Kalınca böyle çok güzel olmuyor. Hani ertesi gün ısıtabiliyorsunuz mesela dolapta muhafaza edip ama o ilk tadını vermiyor. Çok fazla güzel olmuyor. O yüzden boş boşuna kalmasın. Ee, suyun kaynasın. Lazanyayı atacağım. O sırada beşamel sosumuzu yapalım. Beşamel sos donabilir. Donuk da sevmiyorum onu. Onun için biraz daha bekleyelim. Bir Burak'la konuştum. Saat kaçta geleceğini öğrendim. O sırada lazanyaları da e, haşlanmış suya koydum. Kaynayan suya haşlanmış. Şimdi arkadaşlar ben bu boy bir borcama yapacağım. Dediğim gibi çünkü ikimizin bitirebileceği kadar olsun istiyorum. Şöyle birazcık yağlıyoruz. Şöyle akıtalım. Lazanyalar tenceremizin içerisinde. Şimdi normalde mesela bir, iki, üç işte en alt taban boş, üstüne kıymalı sos, üstüne e, gene lazanya, kıymalı sos, üstüne lazanya ve beşamel sos. Genelde böyle yaparım ama dibine çok yapışıyor. Yani ne kadar yağ sürerseniz sürün o lazanya dibine tutuyor. Şu birazcık parçalandı ama bu zaten dibine tutma ihtimaline karşı koyduğum bir kat. Yani çok da önemli değil. Daha sonra şöyle kıymalı sosumdan döküyorum. Kıymasını da dökelim.
Yeterli bence. Şöyle bir ara kat yapalım. Bir kat yükselttim. Yeterli yumuşaması. Zaten beşamel sos da gelince, acaba şöyle şu yapalım. Zaten beşamel sos da gelince bu üst kat bayağı bir yumuşayacak. Bu şekilde bırakıyorum hanımlar. Bu birazcık duracak. Şimdi lazanyamı borcamda öylece bırakıyorum. Fırında tatlı vardı biliyorsunuz. Tatlı bittiğinde, yani piştiğinde o zaman lazanyayı fırına koymayı düşünüyorum. Ya da dediğim gibi Burak çıkma, çıktım yazdığında. Çünkü onun buraya gelmesi bir yirmi dakika, yarım saati buluyor. Ee, ben de o sürede o zaman fırına atar lazanyayı pişiririm. Şimdi e, size söylemiştim, mısır unu bir patates tarifi gördüm demiştim. Onu ve domates çorbasını, aynen bu ikisini yapalım. Bu arada geçenlerde mutfakta e, eti ocağa koydum. Aynen etti. Et haşlanacak. Sonra kavuracağım onu. E, haşlanması için ocağa koydum ve kapağını yarım bir şekilde kapalı bıraktım. Aynen yarımda ama çok kayacak bir şekilde değil. Sonra ben de içeride böyle telefondan bir şeye bakıyorum falan. Ama bu kaynıyor tabii et o sırada. Sonra böyle pat küt bir cam kırılma sesi, bir şeyler geldi. Yemin ediyorum mutfağa korka korka geldim. Gerçekten mutfağa resmen korkarak geldim. Ne oluyor dedim böyle. Geldim. Tencerenin kapağı yere fırlamış. Tuz buz. Yok böyle bir şey. Yani kapak illaki yere düşürüyorum. Asla çatladığını bile görmedim. Resmen tuzla buz olmuştu. O gün inanamadım yani. Olabilir. Annemler falan tabii ki hemen işte okuyalım sana falan, kayınvalidem aynı şekilde. Ama bir yandan diyorum ki yani verilmiş sadakam varmış. Ee, ya ben ocağın başında olsaydım. O ihtimali düşünmek bile istemiyorum. Yani ya o kapak yüzüme, ayağıma, bir yerime sıçrasaydı. Gerçekten çok korkunçtu yani. Dikkatli olmamız lazım. Bu da böyle bir anımızdı. Evlendiğimizin e, ertesi günü, cumartesi günü akşam böyle e, şey, kayınvalidemler önceki gün aynen böyle işte börekler vesaire falan böyle vermişler bize. Hani evde şu sarma falan. Ondan sonra ben de şey yapıyorum. E, onları ısıtacağım. Akşam böyle çayın yanında yiyeceğiz Burak'la beraber. Bir tane böyle tava var. Ee, gösterebilirim hatta size. Tacın, aynen Tacın granit tavası. Şimdi şu tavayı görüyorsunuz. Ben bu tavanın büyüğünde poğaça, börek bunları koymuşum, ısıtıyorum. Yani tava gerçekten aslında çok güzel, muhteşem. Tek sorunu şu. Tak çıkar kulpları var. Ve üstünde bırakamazsınız. Silikon olduğu için ocakta olduğunda o hemen ısınıyor. Silikon da kulp da elinizi yakıyor. İlk defa kullanıyorum. Evlendiğimin ikinci günü ve ben büyük ocaktaki, bunun daha büyük boyutundaki tavayı O kadar sıcaktı ki hiç unutmuyorum yani. Böyle kulplarından birden tuttum. Yani tutmamla yere bırakmam, parmaklarıma yapıştığı hissi, parmaklarımın resmen dümdüz kağıt gibi oluş, elimin yanışı, böyle <laughs> hislerimi tercüme edemiyorum yani. Bunu yaşayanlar beni anladı bence şu an. Böyle o gün avucuma böyle silverdiğini bildiğiniz boşalttık resmen yani. Ve annem, canım annem, e, düğün günü sabahtan böyle şeyler hazırlamış. Benim almayı unuttuğum. Aslında ben bilerek bıraktığım şeyler de vardı ama annem sağ olsun almayı unuttuğum şeyleri falan ayarlamış, poşetlemiş. Ondan sonra e, ilaç poşeti yapmış böyle. İşte benim alerji ilaçlarım falan var. Ben tabii ki o stresle aklıma bile gelmiyor onlar. Annem böyle onlar, onların içinde yara bandı, işte e, yanık kremleri falan filan annem <laughs> doldurmuş. Daha ikinci gününden kullandım yani. Beni tanıyor. Sakarlıklarımı biliyor. Kıyamam ya, sağ olsun valla. Yoksa bir de gece gece kalkıp nöbetçi eczane arayacaktık. Neyse işte öyle de bir sakarlığım olmuştu. Bu iki ay içerisinde iki tane kayda değer bir sakarlığım var. Da bu tatlı bana oldu gibi geliyor ya. Ben bunu almak istiyorum. Bence artık olmuştur. Güzel. Şimdi ne yapmak istediğimi bence gayet iyi anladınız. Şu orta sıra iki tanesi. Özellikle <laughs> şunlar çok komik olmuş. Ama bence şimdi ne yapmak istediğimi anlatabildim sizlere. Evet, şimdi bunun şerbetini dökelim. Şimdi şu cos sesini hep beraber <laughs> duyalım diye böyle yapıyorum. Yalnız cos sesi. Tanımlamaya bakar mısınız? Evet. Oo, güzel oldu. Sevdim seni. Şimdi domates rendesi koymuştum. O böyle unla beraber kavruldu. Kokusu çıkmaya başladı çünkü. Aslında közde domates çorbası yapacaktım da işte fırında yoktu. Dün yıl dönümü için gittiğimiz yerin közde domates çorbası muhteşem. Muhteşem ama şansımıza dün yoktu. Menülerinde dün yoktu. O yüzden içemedik. Benim de canım çok çekti. Evde yaparım dedim ama onu da yapamadım. Közde domates çorbasının da tek farkı şudur ki e, domatesleri normal rendelemiyorsunuz. Domatesleri önce bir fırına atıyorsunuz. Şöyle ortadan ikiye bölüp yağlı kağıda serip ondan sonra kabuğundan zaten olduğu gibi çıkıyor. Ondan sonra onu böyle ezerek o şekilde çorbayı yapmak. Yani farkı da bu. Şimdi çorbamıza bir su bardağı süt, bir su bardağı su ekleyelim. Ben domates çorbasına baharat sevmiyorum. Sadece tuz yeterli. Daha sonra zaten kaşar peyniri dökeceğiz. O yüzden bir baharat olmasına bence gerek yok.
O var mıydı acaba? <laughs> Hiç hatırlamıyorum. Ben mi öyle istiyordum, tarif mi öyleydi, yoksa tarifte var da ben mi unutuyorum? Kafamda deli sorular. Hmm. Burak çok şanslısın. Gerçekten çok şanslısın. Şimdi beşamel sosa geçtim ben. iki yemek kaşığı margarin, bir yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. bir buçuk kaşık un koyacağım. bir buçuk su bardağı süt koyacağım. Ondan sonra tuz, karabiber, bu kadar. Hmm. Ben evlendiğimden beri sürekli diyorum ki annelerin hakkı ödenmez. Çünkü ben böyle tüm gün mutfakta geçince ya da böyle komple bir menü çıkarınca, çorbası, yemeği, işte salatası, tatlısı falan komple bir menü çıkardığım gün ayak tabanlarımı hissetmiyorum. Şöyle de bir şey var. Evlendikten beridir o kadar çok dışarıdayız ki zaten evde çok fazla yemek yapmadım. O yüzden hiç şikayet etmiyorum aslında. Severek ve isteyerek yapıyorum. Ama gene de yoruluyor muyum? Yoruluyorum. Bu arada beşamel sosu döktüm kızlar ve lazanyayı fırına attım. Ve tatlının bu köşesi neden yok? Çünkü ben tadına bakacağım. Ufacık dedim ama yok böyle bir şey. Gerçekten ben yaptım diye demiyorum. Aşırı lezzetli olmuş. Görüntü umurumda değil. Tat muhteşem ya. Gerçekten benden baklava konusunda böyle performans beklemezdim ama bayıldım. Kesinlikle bu tarifi deneyin. Vallahi deneyin. Çok güzel. Evet kızlar, şöyle çıktı fırından. <laughs> Taze taze. Şöyle dökelim bol bol. Tekrar pişecek. Ve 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 olay yani. Gerçekten olay. Gerçekten yok böyle bir şey. Efsane oldu. Şimdi ben ne yapıyorum? Bunun üstü kurumasın diye bunun üstüne böyle bir şey kapatacağım. Ee, kapak gibi, bilmiyorum, bulursam büyük bir şey. Ki kendi neminde yumuşasın. Böyle çok çıtır çıtır olunca çok sert oluyor. Ben de sevmiyorum. Burak da sevmiyor. Şimdi böyle bir üstünü kapatacağım bunun ve hemen salata ve patatese geçeceğim. Evet kızlar, şimdi patatesi de hazırladım. E, patatesleri böyle elma dilimi şeklinde dilimledim. E, içerisine kajun baharatı, sarımsak tozu, tuz, kekik, pul biber ve mısır unu kattım. Biraz da sıvı yağ. Böyle küçük bir borcama yağlı kağıtta koydum. Az yaptım. Daha doğrusu az da durmuyor. Bir patates bu. Bir büyük patates. E, az çıkar diye düşündüm ama bayağı yeterli. Hemen böyle fırını iki yüz iki yüz yirmi dereceye getirdim. Burak gelmeden pişsin diye. Malzemelerimi de hazırladım. Şuraya da yanlış bilmiyorsam o gavurdağ salatası. Ondan yapacağım bakalım.
Evet, şöyle bir masamı hazırladım. Bir gavurdağ salatası, bahsettiğim salata buydu. Bundan yaptım. İşte domates, soğan, e, salatalık. Ondan sonra ceviz, nar ekşisi, zeytinyağı falan, bol bol limon, tuz, pul biber. Böyle bir salata yaptım. Masamızda hazırladım. Patates fırında pişiyor. O da pişsin. Ondan sonra lazanyayı falan getireceğim. Kola falan içemediğim için ev yapımı limonata koydum. Bu salatayı çok sevdiğimiz için bunu iki ayrı tabak yaptım. Boşuna tartışmayalım. <laughs> Lazanya efsane oldu ya. Şöyle iç kısmını da göstereyim sizlere. Gerçekten çok güzel. Yapın mutlaka siz de. Bir tek patates eksik şu an. O da fırında pişsin bakalım. Evet, masamızın tek eksiği de burada.
Yani biz sizin tezgahı gelip yapmadığınız kaldı.
<laughs> Tabii ki benim canım eşim çiçek alıp gelmiş.
Biz sizin gösterdiğiniz yolu izleyemedik. Hatta siz de gördüğünüz, kendi gözlerinizle şahit oldunuz.
Hmm, çok güzel.
Kötünün iyisini ben niye sunmadım diye hayıflandım.
Son hali bu kızlar. Kapanışı bu şekilde yapayım.
Ya kimse odaklanamıyorum.
Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Bugün yemeğime odaklanmayı planlıyorum ve bugün yeni bir gün, yeni bir maneyle başlamak istiyorum.
Eğer buraya kadar geldiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum.
Bugün çanlar herkes için çalıyor. Ben de rakiplerimin çanlarını çaldıracak olan saat temizleyicisi.
Beklemede kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.